Yağmur! Yağmur! Ambulans aradınız değil mi abi?
Bir ambulans yok mu ya?
Tamam.
Hadi Yağmur tamam sakin. Sakin Yağmur. Bir şey yok.
Tamam Yağmur.
Yok bir şey ya. Tamam kendine geldin. Birazcık yoruldun tamam. Bu kadar şey yapma. Yüklenme kendine. Evet tamam. Eyvallah.
Tamam Yağmur.
Tamam şey yapayım da biraz hani bir şey.
Yağmur'un hafif ayaklarını kaldıralım.
Haydi tamam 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 tamam. Haydi tamam bir şey yok.
Başını hafif yan çevirin biraz.
Tamam tamam tamam. Tamam biraz.
Ambulans geliyor.
Tamam tamam tamam.
Yağmur.
Yağmur tamam ya.
Yağmur bize bak Yağmur.
Biraz kendine gel artık lütfen. Bu kadar zorlama kendini de. Evet. Bu işte. Bu. Tamam tamam tamam. Yorma kendini. Tamam sakin. Bir şey yok ya.
Ne oldu?
Tamam. Tamam bak.
Oyun, oyun oynarken.
Nabızın iyi. Birazcık yoruldun. O kadar yani.
He?
Gözlerini bir aç. Dayı hangi kesim?
Hı?
Eyvallah sağ olasın. Merhaba eyvallah sağ olasın. Devam ediyor musun?
Oradan da bir sedye, bana bir sedye getirebilirler.
Ha?
Sedye alalım.
Teşekkür ediyorum.
Yağmur sakin ol Yağmur.
Tamam. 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 Tamam.